Merhaba arkadaşlar, Gizemli Lezzetler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili arkadaşlarım ve dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür bugünümüze. Sizlerin de Rabbim inşallah sağlığını üzerinde eksik etmez. Ee, kanalıma abone olmayan arkadaşlar e, sağda abone ol butonuna tıklayıp e, bildirimlerden zil sesini tümünü olarak tıklarlarsa e, beğeni ve desteklerinizi, videolarıma yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle bol yeşillikli kısır yapacağız. E, malzemelerimizi sayayım size. üç su bardağı klasik iki yüz milimlik ince kısırlık bulgurumuz var. Kıvırcığımız var. altı yedi tane yeşil köy biberimiz var. Bir bağ yeşil soğanımız var. üç dört tane salatalık. Yarım bağ da maydanozumuz var. Şimdi bulgurumuzu tenceremize alıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı tuzumuzu alıyoruz. Tuzu isteğe göre arkadaşlar ekleyebilirler. Benim yaptığım ölçüye göre bir yemek kaşığı tam geliyor. Ve bunun üzerine çıkana kadar kaynar su ekliyoruz. Kaşığımızı şöyle bulgurun içine aldığımız zaman kaşığın üzerine bulgur gelecek şekilde suyunu ilave ediyoruz. Ölçüyle yapmak isteyen arkadaşlar bunun aynı su bardağına beş su bardağı su ekleyebilirler. Çünkü ben devamlı ölçüsüz yaptığım için göz kararı, elim alışkın. Ee, aynı bu şekilde yap, yaptığın zaman e, bunu ocağa alacağız. Kısık ateşte tamamen suyunu çekene kadar, bulgurun üzeri göz göz olana kadar kısık ateşte e, suyun çekmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, bulgurumuzu ocağımıza aldık. Tenceremizin kapağını kapatıp kısık ateşte suyun çekmesini bekleyeceğiz. Bu arada biz de sebzelerimizi doğrayalım. Onlar bir taraftan hazır olsunlar. Şöyle küçük küçük biberleri doğrayalım.
İsteyen arkadaşlar buna sivri biber de doğrayabilir. Köy biberinin lezzeti biraz daha bana göre güzel geliyor. Ben köy, köy biberi ekleme taraftarı oldum bugün. Evet arkadaşlar, yeşilliklerimizi doğradık. Hepsini bir araya karıştırdık. Şimdi ayrı bir tavada bir su bardağı sıvı yağ, kısırımızın salça sosunu yapacağız. Bunda bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı da domates salçası var. Bunları karıştırdım. Salçanın kokusu gelene kadar ocakta bunları kavuruyoruz. Şimdi ocağımızı alalım. Bulgurumuzu ocağımızdan aldık. Şimdi bunu geniş bir tepsiye dökelim. Salça sosuyla biraz yoğuracağız. Üzerine salça sosunu da dökelim. Bulgurumuz tel tel olmuş. Biraz yoğurduğumuz zaman daha da kıvamlaşacak. Bunu çiğ köfte yoğurur gibi bir üç dört dakika yoğuracağız arkadaşlar. Ve bu arada isot biberimizi atalım bir yemek kaşığı kadar. Baharatlarını isteğe, isteğe göre ekleyebilirsiniz. Karabiber veya pul biber. Bizim evde fazla acı seven yok. Isot biberinde de yeteri kadar acı var. Salça biberinde de var. Onun için ben pul biber ekleme gereği duymadım.
Bunun biraz daha soğumasını bekleyelim arkadaşlar. Bir beş on dakika bekletelim. Yoğurma aşamasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, bulgurumuz biraz soğudu. Şimdi çiğ köfte yoğurur gibi bulguru böyle biraz yoğuruyoruz. Bunu yoğurduğunuz zaman gerçekten farklı bir lezzet veriyor. İçine nar ekşisi de koyacağımız için kısırdan daha farklı bir tat ortaya çıkıyor. Çiğ köfteyi daha çok andırıyor. Keyifle tüketebileceğiniz, evinizde, misafirlerinizde güzel bir ikram. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi içine yeşilliğini alalım. İçine yarım da limon sıkalım bunları. Şimdi bunları harmanlayalım. Bu aşamada fazla sıkmıyoruz ki sebzeleri öldürmeyelim içinde. Kısırımız servise hazır arkadaşlar. Servis tabağımıza alalım.
Kısırımızı servis tabağımıza aldık. Şimdi üzerine nar ekşisi dökelim. Şimdiden yapan arkadaşların ellerine sağlık. Bir dahaki enfes ve değişik tariflerimizde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.